Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kamera arkası bunlar.
Tamam, <clears throat> hazır mıyız?
Bunları koyma abi.
Üç.
Evet, bildiğimiz üzere...
Emanet dizi oyuncularından gelen eğlenceli görüntülerle
Hocam pardon.
Kapat kapat.
sizlerleyiz.
Tamam. üç, iki, bir. Evet, bildiğimiz üzere şehri Ramazan geldi, hoş geldi. Allah bütün ibadetlerimizi ve tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Oruçlarımızı açtıktan sonra emanette buluşmayı unutmayalım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Saat sekizde.
Tamam.
Sen niye böyle kaldın?
Ben de böyle kaldım.
Ben de niye böyle kaldım?
Yepyeni görüntüleriyle, heyecan dolu bölümleriyle Emanet dizisi devam ediyor.
Neyse, iftar saati geldi, orucu açalım.
Ben daha fazla yapamayacağım. Ben daha fazla.
Buna dayanamıyorum artık Mustafa abi, kurtar beni.
Hayır. Hayır.
Adamdan kurtar beni.
Başarılı oyuncu kadrosuyla herkesi hayran bırakan Emanet dizisi yeni bölümler hızla devam ediyor arkadaşlar. Merak ve heyecan dolu bölümleriyle herkes Yaman ve Seher arasında aşk sahnelerini beklemektedir. Yeni bölümlerde aşk, aşk sahneleri olacak. En özel ve en güzel sahneler Emanet dizisinde olacak arkadaşlar. Ve sabırsızlıkla beklemedeyiz. Bizden bu kadar. İyi seyirler.